Hepiniz hoş geldiniz. Bugün altın, gümüş vesaire emtiaları konuşacağız ve hareket ne olacak ilerleyen dönemde, uzun vadede ne olacak bununla ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi şunu bilelim arkadaşlar. Artık dünya iki kutuba evriliyor. Rusya, Çin ve ABD tarafı. ABD eski gücünü yavaş yavaş kaybediyor arkadaşlar. Bildiğiniz eriyor. Yavaş yavaş eriyor. Ve bu altın ve gümüşteki durağanlığın bir sebebi de bu. Neden mi? Bunu biliyorsunuzdur umarım. Çünkü Çin ve Rusya fena halde altın topluyor arkadaşlar. Altın topluyor ve ABD de net olarak bunu biliyor arkadaşlar. ABD tarafından dolar onların tek gerçeği, tek gücü olarak öne çıkarmak istiyor. Bu yönden de altını, gümüşü daha baskılamak da istiyorlar. Bunu da belirtmek isterim. Fakat bu baskılayış nereye kadar sürecek? En son gelen verilerle birlikte biliyorsunuz altın, gümüş vesaire yükselmişti. Daha sonrasında bir işsizlik verisi geldi. Bu işsizlik verisini ben bu kadar yüksek olacağını da beklemiyorum. Onu da belirtmek isterim. Biraz da ABD'nin bu verilerde ben yüksek oran gösterdiğinde düşünmekteyim ayrıca piyasalar için. Şimdi bu veriler önümüze geldi. İşsizlik oranı sıkıntılı geldiği için ABD tarafı dedi ki ben FED açıklamasında ben enflasyonu hala bastıramadım ve enflasyondaki bastırdığımız süreç artık biraz duruldu. Yani enflasyon biraz daha güçlenmiş gibi gözüküyor diyerek piyasayı biraz daha korkuttu. Hani piyasa artık 50 baz puanı da fiyatlamaya başladı. Böyle olunca altın, gümüş gibi emtialarda da düşüş hız kazandı arkadaşlar. Fakat şunu bilelim, bakın bu kendi düşüncem bunlar. Şimdi ABD'de şöyle bir risk var. Tamam, olayı baskılıyor. Emtiaların yükselmesini de istemiyor. Fakat resesyona girmeyi de istemiyor arkadaşlar. Şimdi resesyona girmesi çok sıkıntılı bir süreci doğuracağı için, resesyona girmekten de korktuğu için, yoksa 50 baz puan da gelirdi şu an. Yani bu işte baktı, işsizlik verilerine baktı. Enflasyonun durumu biraz daha güçlenmiş durumda. Bundan dolayı istese 50 baz da arttırırdı, 75 baz puan da arttırırdı. Fakat resesyonu göze alamadığı için eli kolu bağlı durumda arkadaşlar şu an. Bu yüzden de olabildiğince piyasayı baskı altında tutuyor. Fakat bu en sonunda patlayacak arkadaşlar. Bir yere kadar yani. Bir yerden sonra patlayacak. Zaten şunu bilelim, 25 piyasada bir korku hakimde, 50 baz puanı biz acaba fiyatlayacağız mı diye. Fed üyelerinin konuşmaları filan 50 baz puanı geliyor mu diye piyasa bir risk almıştı. Fakat Bank of America gibi finansal devler de 25 baz puan bekliyor arkadaşlar. Bu da netleşmiş oldu. Zaten ben şunu da demek isterim. 25 baz puandan fazla puan artıramaz arkadaşlar. Çünkü bu resesyonu tetikleyecektir. Eli kolunun bağlandığı nokta da burası zaten. Mart ayında 25 baz puanın gelmesi de piyasalarda biraz daha rahatlama bekliyorum arkadaşlar. Altında, gümüşte ben buralardan alıyorum, topluyorum. Onu da belirtmekte fayda var arkadaşlar.
Ve süreç devam ettikten sonra 25 baz puan olarak kademeyi uzatabilirler. Ve bu uzatmanın eşiğinde bile eğer mesela 50 baz puan geldi diyelim arkadaşlar. İlerleyen süreç çok kötü geldi. İşte enflasyonu biz durduramıyoruz. 75 baz puan, 100 baz puan masaya vuracağız. Bu sefer resesyon patlak vereceği için altına yine yarayacak arkadaşlar. Öyle de altına yarayacak, böyle de altına yarayacak dostlarım. Görüşürüz. Uzun vadede altının ne olacağını göreceksiniz. Kendinize iyi bakın.